Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okey oyunu part 2 çekeceğiz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Ama sen şöyle geç. Biz direkt hızlı oyuna geçelim. Tamam şöyle çek. Bunları şöyle. Bunu atmayacağım. Neler çıktı? Başka bir şey çıkmadı arkadaşlar. Yine bir 10 7 tane çıktı. Oo! 7 atmalıydım. Sen şöyle. Oh. Arkadaşlar. Evet bak. Çektik. Ne çıktı? 7. 7'den alakalı bir şey yok yani burada. Bu birliği de çektik mi? Bak işte bu kadar. Çok sağır kardeşim. Aldık gibi geri attık. Allah'ım. Aldığım gibi geri attım ki ya. At gitsin. At gitsin. Ne yapacağız, ne yapacağız? Ya vay ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Nasıl oyun? Lan iki lan iki.
Aa, bitti el işte. Yine bir veriyor arkadaşlar ya. Bir dahakine bir alacağım ya. Adam aldı, aldı, adam aldı. Devam et ya vallahi. Oyun böyle. Ne yapacağız, ne yapacağız? Şunu bak. Şunu şuradan bozalım. Şuradan 2, şuradan şöyle yeter. Tamam. Şuradan şöyle çektik. O şöyle 11 atalım. Tamam. Bir 9 lazım buraya. Şuraya 9, şuraya 8 lazım. Tamam hadi devam. Buraya da 10 lazım. Öyle olmazsa bozarız. Arkadaşlar. 7 de lazım bura. 7 olur. 7 olur. Buraya 9. Buraya 8 olur. 11 de olabilir oraya. Üf, gelirim ben. Geliyor. Tıpış tıpış. Aşağı çek. Şunları şöyle. Evet. Vay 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 vay. Ne şanslıyım var ya bu el. Bu el nasıl şanslıyım lan. Ya çekeceğim 2'yi ya da adamlar atacak 2. Ay. Aman diyeceğim o 5'i almadığıma pişman oldum. 11'i. O yine adam 11 attı. Var ya ne şanslıyım. Öyle ben kazanacağım yani. Kaçışı yok. At gitsin şunu şöyle.
Ya rahatım yani, alacağım bu eli. Alacağım dedim mi demedim mi? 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 Hadi bakayım. Oh my god. Ne 8 çıktı o? Arkadaşlar devam ediyoruz. Adam 7 çıktı be. Oo, rahat, ben de demedim mi bu el? Bu el ben de demedim mi? Hamam tası mı? Ona Allah'a hamam tası. Okey var bizde. Bak bak. Seni gidi seni okey vermiş bize. Şunu şöyle bir şekilde atlasın. Wow. Şunu şöyle çıkar belki ya 5 ya 8. Dedim ben 5 ya 8 çıkar demedim mi? Beni niye dinlemiyor? Ay, ay. Yine 9, yine 9. 2 çıktı yine.
10. 10 dedim ben. Bak yine yaptı yapacağını. Vermiyor. 3 vermiyor bak. Dedik başladığımızda ne güzel veriyordu, şimdi vermiyor. 5 verdi. Sıra bize değilse bize değil lan alaka. Nasıl hatalı dizim? Ya nasıl hatalı dizim ya? Ya. Pesin ana menü. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Akşama video geliyor. Başka oyun videosu.